Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Süper Market Simülatör oyunumuzda sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, yeni bir oyun serisine hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hemen market simülatörümüze başlayalım. Bakalım marketimizi nasıl geliştirebilecek miyiz? elli dolarımız varmış arkadaşlar. elli dolarlık ne yapabiliriz? Mısır gevreği alalım. otuz beş. O, bu biraz fazla pahalıya gitti. Bu değil. Ekmek alalım. Un alalım. Toz şeker yapalım. Buradan mısır gevreğini çıkarttığımda kalan on altı diyor. Şunu eklesem elli maalesef. Yağı da yapamadık. Hemen makarnaya bakalım. Kaç tuttu? Bakiye elli, kalan altı. Tamam, alalım bunları. Hemen yerleştirelim. Şimdi şekeri şuraya yerleştirelim bak. Hızlı bir şekilde kolimizi çöpe atalım. İlk başlarda zorlanacağız gibime geliyor ama hayırlısı artık, bakalım. Hemen tezgahı da şuraya koyalım. Ee, oraya onları koyduk herhalde biz. Ekmekleri şuraya koyacağım. Şimdi fiyat ayarlaması yapmadım. Fiyat ayarlamasını yapalım hemen. Bilgisayardan yapabiliyoruz zannedersem, güncelleme gelmiş. Ben bunu e, daha önce oynamıştım ama son, evet, fiyatlandırma. Piyasa fiyatı beş doksan sekizmiş. Dur, ondan da alacağımız için şunu altı yap. Kaç? üç doksan altı, dört yirmi beş, dört yirmi yap. dört yapalım ya. dört olur mu? dört buçuk yapacağım. üç yetmiş birmiş. Hemen dört yapıyorum. beş olsun. Ee, makarna üç on ikiymiş piyasa fiyatı. Sen bunu dört yap. Sonra toz şekerin fiyatı dört seksen üç diyor. dört seksen üç ise biz bunu beş nokta beş yapalım. Şimdi fiyatlarımız ayarlandı mı? Hemen kontrolümüzü yapalım. Evet, fiyatlar ayarlandı. Bu da ayarlandı. Bu da ayarlandı. Evet, ilk müşterimizi ağırlayalım bakalım. Gel vatandaş gel. Köprübaşı Tekel Market. Evet. Biri bekliyoruz şu anda. Gelecek mi diye bakalım. Bakayım, kimse yok mu ya? Açtık. Allah Allah. Araba neymiş ya?
Hı. Güzel. Çakmasını yapmış. Gel abim gel. Aha, müşteri varmış. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hemen nakit ver. Ne istiyorsun? Para üstü elli kuruş. Pardon, elli kuruş istiyor. Biz elli dolar veriyoruz. Sen kart istiyorsun. Hemen tamam. Şimdi şuradan e, toptancıdan ben şunu çekebiliyor muyum? Hazırda bulunsun. Sonra yağ hazırda bulunsun. Biz bu parayı bugün buradan çıkartırız. Gel abicim, hoş geldin. Yakışıklı abim benim. Gel bakalım. Ne alacaksın oradan? Makarna aldın. Ekmek alırsın. Bir de un al abicim. Ucuza mı gidiyor? otuz iki oldu. Hadi ama. Ablacığım hoş geldiniz. Gel gel, indirim var vatandaş. Kazık mı yaptık acaba fiyatları, onu da bilmiyorum ama. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Devam et. Ürünleri bitirelim aslında. Öyle alsak o da olabilir. kırk oldu. Dur. Ee, kırk olduysa ben hemen alalım. Gevrekleri şu sıraya dizelim. Gevreklerin zaten fiyatını koymuştuk. Yavaş yavaş dolduralım. Stok takibi yapabiliyor muyuz? Onu bilmiyorum. Ona bakacağım şimdi. Bir buçuk lira mı istiyorsun? bir, iki, üç. Güzel. on bir dolar diyor. on sekizmiş. Bizim burada tabii ihtiyacımız olan on bir nokta yirmi. Geldim kardeş. Orada bitecek olan bir şey var mı? Ekmek belki bitebilir. Dört buçuk. Hemen sen de gel. Yağı da alalım. Yağı da şuraya koyayım. Hemen malzemeler burada kalsın. Burada bir şeyler bitecekmiş gibi hissediyorum ama. Evet, o da tamam. Bir bakalım stok listesine kaç tane varmış. Bir saniye. Burada nasıl anlıyoruz? Hemen ürünlere geldik. sekiz tane varmış. altı kalmış. Bundan dört tane kalmış. Ekmekten daha varsa alamıyoruz tabii ki. yedi yetmiş. Toplam dokuz küsür lira istiyor. Senle tamamlarız bizi bu işi ya. Gel bakalım. Işıkları açalım. Alabiliyor muyuz? Aldık. Bugün çok zayıf ya.
Böyle şurada kalsın da düzenleme yapacağım. Hemen bu da tamam. yedi yetmiş sekiz demişiz. Burada dokuz, on iki tane var, on iki var, on tane var, beş tane var. Bundan alabiliyor muyuz? Hayır. Şimdi alabiliriz zannedersem. Oha, para üstüne bak. kırk dört buçuk nedir ya? bir iki bir iki dört. Eksik para üstü verebiliyor muyduk bundan? Onu hatırlamıyorum. Düzeldi mi acaba o? Hemen stok güncelleyelim. Tanaları şuradan alıp da buraya dizeyim ben. Tamam. Buradan alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bakayım. Neyse, halledebiliriz. Birazdan düzelteceğim ben onu şimdi. Bugün yirmi beşe ulaşabilecek miyiz? Onu da bilmiyorum ama. Oh, ablacıma bak, sağ ol ya. on sekiz gel. Hemen stok tamamlayalım. Eksik olan bir yerde bir şey var mı? Yok. Mısır gevreği alamayız. Hemen müşteriye bakıyoruz. Ablacım süpersin. kırk iki oldu. Akşam alışverişine gelenler var. Gelin buyurun. Hoş geldiniz efendim. Bunda on üç tane var. Bol şeker at. yirmi beş. Ee, bir de ne atalım? Bir yağ daha atalım. Ne yaptık? kırk üç. Tamam, buradan tamamlamış oluyoruz. Hemen gel. Şeker neredeydi? Şekerin bir kısmını da şöyle şuraya devam edelim. Raflar dolu dursun arkadaşlar. Boş rafı müşteri sevmez. Ee, aldım mı oradan ekmek? Bir saniye bekle kardeş. Hemen geliyorum. Ne on yedi. Ah güzel. Devam et. Sen ne aldın? Güzel. on iki. Hemen otuz sekiz var. Şuradan bir tane daha çek. Ee, şundan çek. İlla bir müşteri gelecektir ama aydınlatma çok berbat ya. Aydınlatma olayını halletmek lazım. elli altıyı tutturduk mu? Gel. Bir saniye ablacığım. Heh, raflar dolu gözüksün. Orada bir iki müşteri daha gelebilir.
Ee, makarnaları hemen bitirmeden gel şuraya. Ne almışız? Yağ almışız. Doldurmaya devam. Müşteriler birikti. Geldim ablacığım. Çok pardon. Hemen burada tamam. Bu tamam. Bu tamam. Hızlı bir şekilde altı mı istiyorsun? Tamam. Bu bu bu. Kaç geçtin? on beş nokta elli. Hemen bir stok bakıyorum şimdi. sekiz kalmış. Al. Saat dokuz oldu tabii. Neyse hepsini toplu bir şekilde alırız. Birazcık para kazanalım. Parayı kasalım. Konuşamadım ya. Gerçekten konuşamadım. Var mı burada bir sıkıntı? Var mı gelecek olan? Yok. İlk güne bakalım arkadaşlar. İlk günü bitiriyoruz. Güzel. Gayet güzel. Günlük fatura gelecek. Sonra ödeme günleri gelmeden bilgisayardan ödeme yap. Unutursak da otomatik ödenecekmiş. Ne kadar fazla elektrik cihazı olursa faturan o kadar yükselecekmiş. Hiç problem değil abi. Şimdi şurada eksiklere bakalım. Çok fazla eksik varmış gibi gözükmüyor. Şeker falan her şey tamam. Bir stok müzik çalar, pardon, müzik çalarla bir işimiz yok. Fiyatlandırmaya bakalım. Burada eksik olan bir şey var mı? Bunu yediye satacağım ya. Acımayacağım yani. yedi liraya satacağım. dört buçuktu. Bunu da beşe satacağım. Kar yapmamız gerekiyor. dört buçuk beşmiş. beş buçuğa sat. dört normal. Şu beş buçuk zaten tamam. Tekrar bir hemen stok kontrol yapıyoruz. Dükkan açalım da müşteri gelsin hemen. Bakalım yönetimde ne varmış? Faturalarda var mı? Bir şey yok. Lisanslar iki yüz istiyor. Gerekli mağaza seviyesi üç diyor. Biz daha yeni üç olacağız. Problem yok. Hemen atlamak istemiyorum o noktaya. Mısır gevreği on dört tane var. on sekiz, on üç, on yedi, sekiz. Tam bir takviye gelecek. Hemen bir takviye alalım ondan. Dükkan kalabalık olma ihtimali yüksek. Doldurabildiğimiz her şeyi dolduralım bakalım. Mısır, un, şeker. Tamam, bir saniye. Ekmekle, e, on bir tane bundan var. Bundan dolduralım. Mısır gevreği alalım. Kaç istiyorsun abi sen? Tamamsın. Senden nakit verdin. bir iki. Bereket versin. elli beşmiş burası. Al buradan satın.
Mısır gevreği de son durum nedir? Bakıyoruz. Almadı, yapacak bir şey yok. Şurayı doldur. Makarnada son durum. Evet, gayet iyi. Altları doldur. Ekmekte son durum nedir? Okey, bu da güzel. Burayı da doldur. Biraz daha un, şeker takviyesi yaptım mı bu iş olacak gibi geliyor bana. dokuz para üstü istiyorsun. Buyur. Hemen bu da tamam. Şimdi şuradan ee, buna takviye yapacaktık. Bir şekere mi takviye yapacaktık? Şeker takviyesi yapacaktık. Abi niye bir tane bir tane alıyorsunuz? Çok mu pahalı? Çok ayıp ya. Çok ayıp. Hadi ama. Bir adet ürün lisansı almamı istiyor. Görev benden. Ama nasıl olacak o iş? Vay ana, bir saniye. Her yer doldu. Sorun yok. Müşteri heh, geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bak böyle ol canımı ye, böyle ol canımı ye. Hoş geldiniz efendim. Saat öğlen bir. Haydi ama bitirelim artık. Dükkanımızı yeni açtık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vay dayı, ne kadar yakışıklısın sen öyle King. Niye hep bir bir alışveriş yapıyorsunuz? Aha, eksik para üstü verdiğin an mağaza puanı düşüyormuş. Kötü oldu. Abi parayı eksik aldın ya. Abi vallahi yanlışlık oldu, gel. Ay dayıma bak ya. Gelin süpermarket simülatör. Oyun gerçekten çok güzel. Daha da güncelleme gelmiş. Ben ilk çıktığı zaman oynamıştım. Oyuna bayıldım yani. Hakikaten güncellemeler on numara beş yıldız. Ha, bunun serisini çeker mi çekmez miyiz bilmiyorum arkadaşlar.
Gerçekten oynamak istedim güncellemeyi gördükten sonra. Ve bir güncel halde bir videoyu almak istedim. Eğer koskoca bir süpermarket yapmamızı istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza birer tane yorum, birer tane like bırakırsanız eğer ki çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Çok fazla sizleri sıkmak istemiyorum. O da caddenin sonuna gidiliyor muydu? Aha, dolaşıma açılmış. Aa, hakikaten gezilebiliyor. Geldim abi. Geldim abi, bir saniye. Geldim abi. Kusura bakmayın abicim. Sokak turuna çıkmıştım. Çok özür diliyorum sizlerden. Ablacığım sen hep böyle al ya bak. Beni mest ediyorsunuz ya. Ürün lisansı ne kadardı ki? Ee, neredeydi o? Yönetimde. Ben şimdi bunu alırsam ee, aldım mı acaba? Almamışım. Tamam, pardon. Işıkları yakalım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Abi, ha, mahallenin zencisiymiş o ya. Tamam, sıkıntı yok. Ablam hoş geldin. on altı buçuk sen. Kardeş kuvvetli bir alışveriş yapsın beni. Şöyle bir yüz dolar bir şey alsın ya. Hadi ama. Stok durumuna tekrardan bakmak zorundayım. on sekiz, on üç, on altı, yirmi iki, on altı, yirmi altı yeter bize bu. Var mı şurada başka bir şey alan? Yok. Gel gel gel. Kelepir bunlar. Yükleme alanı yazısı güzel olmuş. Daha önce böyle bir yazı yoktu. Evet. Gün dolduğu zaman günü sonlandıracağım. Ee, video kaydını da burada sonlandıracağım. Eğer derseniz ki evet arkadaşlar oyun güzel, devam edelim dediğiniz an oyunu seri seri oynamaya devam ederiz. Evet. Son kırk dakika. Son yarım saat kalmak üzere. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Yüz yapabileceğiz mi acaba? Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Hanımefendi hoş geldiniz. Çay, çorba, şeker hepsi mevcut.
Evet abi, birazdan kapanmak üzere. Güzel, yediden gidiyor bu. Fahiş fiyat değil ama. on beşte böyle. on birde böyle. Evet. Günün özeti gelecek mi acaba? Evet arkadaşlar, günün özeti geldi. Hemen bakıyoruz. Az para üstü bir tane vermişim. Bir tane pahalı bundan varmış. Memnun müşteri yirmi bir. Güzel. yirmi üç müşteri ağırlamışız. Mağaza puanı yüz on yedi puan artmış. Gelire bakacak olursak iki yüz elli beş kazanmışız. Tedarik gideri seksen sekiz harcamışız. Toplam kar yüz altmış altı nokta seksen sekiz, bakiyemiz de iki yüz yirmi dört nokta seksen altı, iki yüz yirmi beş dolar diyebiliriz. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Lütfen videolarımıza beğeni atmayı, yorum atmayı, bizleri desteklemeyi unutmayın. Kanalımıza hala daha abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.